Tanrı gördü ve dedi ki, güzel. Vay be. Bu gerçekten çok güzel.
Onu bir daha göreceğimizi hiç sanmıyorum.
Hey, kim geliyor baksana. He? Nasıldı ama? Hey şuna bakın, bu kahraman. Nasıl gidiyor dostum?
Hey kardeşler, nasıl gidiyor? Sokağınızı kutsuyorum.
Sen başına yine dert mi arıyorsun?
Geçen seferki yeterli olmadı mı?
Baksana biraz daha istiyormuş.
Bana ne derseniz deyin. Dövüşmek istemiyorum. Bu yüzden özür diler dilemez ve geçmiş günahlarınızı itiraf ederseniz sizi affedeceğim. Ve sonra iyilik yoluna devam edeceksiniz.
Ne diyor bu be? Hey dostum, biraz garip konuşuyorsun. Beni anladın mı? Ha? Belki de buradaki şeyleri kaybettin ama bir bakalım. Özür dilememizi istiyorsun öyle değil mi? Tamam. Pekala. Bak ne diyeceğim. Kıçımdan bir maymun çıktığı gün senden özür dilerim. Buna ne dersin ha? <laughs> Hadi gel gel hadi.
Aa, ne büyük rastlantı çünkü o gün geldi.
Ne oluyor dostum? Hey, o maymun senin kıçından çıktı adamım.
Oh, herhalde bu bir büyücü dostum.
Ese Diablo.
Bu voodoo büyüsü dostum.
Komanos.
Çocuklar gidiyor musunuz?
Hey, hadi gidelim. Bu adam kafayı yemiş.
Hey, hediyelerinizi almayı unutmayın. Hey, seni küçük anal gezgini popo maymunu, artık eve dönme zamanın geldi.
Ben her şeye kadir Bruce. Ben ne dersem o olur.